Petunya çiçekleri, bahçelerde ve balkonlarda renkli ve canlı görüntüleriyle göz kamaştırır. Ancak bazen çiçeklenme dönemleri kısa sürebilir ve bu da çiçek severler için hayal kırıklığı yaratabilir. Neyse ki, petunya çiçeklenmesini uzatmak için birkaç önemli ipucu ve doğru gübreleme ürünleri mevcuttur. Petunya çiçeklerinin çiçeklenme dönemini uzatmak için dikkate almanız gereken en önemli faktörlerden biri düzenli ve doğru gübrelemedir. Petunya, bol miktarda besin maddesine ihtiyaç duyar ve dengeli bir beslenme rejimiyle daha sağlıklı ve çiçek açan bitkiler elde etmek mümkündür. Ancak hangi gübreleme ürünlerinin kullanılması gerektiği konusunda bilgi sahibi olmanız önemlidir. Petunya çiçeklerinin çiçeklenme dönemini uzatmak için önce azot, fosfor ve potasyum gibi temel besin maddelerini içeren bir gübre seçmek önemlidir. Azot, bitkinin yaprak büyümesini teşvik etmeye yardımcı olurken, fosfor ve potasyum ise kök gelişimini ve çiçek oluşumunu destekler. Bu besin maddelerini içeren organik veya kimyasal gübreler petunya çiçeklerini sağlıklı bir şekilde besler ve çiçeklenmeyi teşvik eder. Bununla birlikte, petunya çiçeklerini gübrelerken dikkatli olmak önemlidir. Fazla gübre uygulaması bitkiye zarar verebilir ve çiçeklenme dönemini kısaltabilir. Her gübre ürününün etiket talimatlarını dikkatlice okuyun ve doğru miktarda gübre uygulayın. Ayrıca, gübrelemeyi düzenli bir şekilde yapmak da önemlidir. Petunya çiçekleri için en iyi sonuçları elde etmek için genellikle haftada bir veya iki kez gübreleme yapmak önerilir. Petunya çiçeğinin çiçeklenme dönemi. Petunya çiçeği, genellikle ilkbahar ve yaz aylarında çiçeklenme dönemine giren bir bitkidir. Genellikle sıcak ve güneşli havalarda daha iyi yetişir ve çiçeklerini açar. Petunya bitkisi, genellikle ılıman iklimlerde yetişse de, bazı türleri soğuğa dayanıklı olduğu için daha serin bölgelerde de yetiştirilebilir. Çiçeklenme dönemi, bitkinin büyüme sürecinin önemli bir parçasıdır ve bitkilerin doğal olarak çevrelerinden kaynaklanan uyaranlara tepki verme sürecidir. Petunya çiçeği, doğru bakım ve gübrelemeye tabi tutulduğunda daha etkileyici bir çiçeklenme dönemi geçirebilir. Petunya bitkisinin çiçeklenme dönemi, bitkinin yaşına, çevresel faktörlere ve uygun bakıma bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Genellikle tohumdan yetiştirilen petunya bitkileri sekiz ila on hafta içinde çiçek açar. Ancak, petunya bitkisinin çiçeklenmesini uzatmak istiyorsanız, düzenli gübreleme ve doğru bakım önemli faktörlerdir. Çiçeklenme dönemi boyunca petunya bitkisinin topraktaki besin ihtiyacı artar ve bu nedenle düzenli gübreleme gereklidir. Doğru besin maddeleriyle gübrelenme, bitkinin sağlıklı bir şekilde büyümesine ve çiçeklerinin daha canlı ve etkileyici olmasına yardımcı olur. Unutmayın, her bitki farklıdır ve gübreleme ihtiyacı da farklılık gösterebilir. Bu nedenle, Petunya bitkisini gübrelemek için tercih edilen gübre türünü ve gübreleme sıklığını doğru bir şekilde belirlemek önemlidir. Bitkinin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini sağlamak için dikkatlice seçilmiş bir bitki gübresi kullanılmalıdır. Gübreleme ipuçları ve dikkat edilmesi gerekenler. Petunya bitkisini gübrelemek için organik gübre veya kimyasal gübre kullanabilirsiniz. Gübreleme zamanı bitkinin büyüme dönemine ve toprak koşullarına bağlı olarak değişebilir. Gübreleme sıklığı bitkinin ihtiyaçlarına bağlıdır. Ancak genellikle haftada bir veya iki kez gübreleme yapmak yeterlidir. Gübreleme yaparken, bitkinin toprak nemini kontrol etmeli ve aşırı gübrelemeden kaçınılmalıdır. Bitkiye gübre uygulanırken, etikette belirtilen dozajlara dikkat etmek önemlidir. Gübreleme işleminden önce bitkinin toprak pH değerini kontrol etmek faydalı olabilir. Gübreleme işlemi sırasında bitkinin yapraklarının üzerine gübre bulaşmamasına özen gösterilmelidir. Bitkinin güneş ışığı, su ve havayla uygun şekilde beslendiğinden emin olmak önemlidir. Gübreleme işlemi yalnızca sağlıklı bitkiler için uygundur. Hasta veya zayıf bitkilere gübre uygulanmamalıdır. Petunyanın çiçeklenme dönemi. Petunya bitkisi, genellikle bahar ve yaz aylarında çiçeklenme gösterir. Çiçeklenme dönemi, bitkinin doğal büyüme ve gelişme sürecinin bir parçasıdır ve bitkinin çekiciliğini artıran renkli çiçeklerin ortaya çıkmasını sağlar. Petunya bitkisi, çiçeklenme döneminde yoğun bir şekilde sulama, gübreleme ve uygun ışık koşulları gerektirir. Bu dönemde bitki, hızla büyüyerek çiçekleriyle bahçede veya saksılarda görsel bir etki yaratır. Çiçeklenme döneminde petunya bitkisinin sağlığı ve enerjisi, doğru gübreleme yöntemleriyle korunmalıdır. Yanlış veya yetersiz gübreleme, bitkinin çiçeklerinin zayıf veya soluk olmasıyla sonuçlanabilir ve bitkinin genel büyüme performansını etkileyebilir. Çiçeklenme döneminde petunya bitkisine doğru miktarda ve doğru türde gübre vermek, bitkinin sağlıklı bir şekilde büyümesini ve çiçeklenmesini destekleyecektir. Bu nedenle, bitkinizi gübrelemek için uygun gübre seçimi ve doğru gübreleme teknikleri kullanmanız önemlidir. Doğru gübre seçimi nasıl yapılır? Gübre seçimi, petunya bitkisinin ihtiyaç duyduğu besin öğelerini sağlamak için son derece önemlidir. Petunya çiçekleri, sağlıklı ve güçlü bir şekilde büyüyebilmek için doğru gübre miktarına ihtiyaç duyarlar. İşte doğru gübre seçimini yaparken dikkate almanız gereken bazı faktörler. bir. Petunya bitkisinin çiçek dönemi. Petunya bitkisinin çiçeklenme dönemindeyken, çiçeklere daha fazla enerji sağlayacak bir çiçek gübresi kullanmanız önerilir. İkinci bitkinin büyüklüğü. Petunya bitkisi ne kadar büyükse, daha fazla besine ihtiyaç duyar. Bu nedenle büyük petunya bitkileri için daha yoğun bir gübre kullanmanız gerekebilir. Üçüncü toprak özellikleri. Toprağın yapısı ve özellikleri, hangi gübre türünün kullanılacağını belirlemek de önemlidir. Bazı topraklar mineral açısından zenginken bazıları ise daha fakir olabilir. Bu nedenle toprağın ihtiyaçlarını dikkate alarak doğru gübre seçimini yapmalısınız. Dördüncü nem düzeyi. Petunya bitkisi yeterli nem düzeyine sahip olmalıdır. Bu nedenle bitkinin nem ihtiyacını karşılamak için su bazlı bir gübre kullanmanız önerilir. Doğru gübre seçimi yapmak, petunya bitkisinin sağlıklı büyümesini sağlamak ve çiçeklenme dönemini uzatmak için çok önemlidir. Yukarıdaki faktörleri dikkate alarak, petunya bitkinizin ihtiyaçlarına uygun bir gübre seçebilirsiniz. Petunya bitkisine hangi ürünlerle gübrelemeliyim? Petunya bitkisi için doğru gübre seçimi yapmak, bitkinin sağlıklı biçimde büyümesi ve çiçeklenmesi için önemlidir. İşte petunya bitkisini gübrelemek için kullanabileceğiniz bazı ürünler. Organik gübreler. Petunya bitkisi için organik gübreler idealdir. Organik gübreler, bitkinin toprağa ihtiyaç duyduğu besin maddelerini sağlarken toprağın verimini arttırır. Kompost, hayvan gübresi ve yosun gibi organik materyalleri kullanarak petunya bitkinizi gübreleyebilirsiniz. Sıvı gübreler. Petunya bitkisi için sıvı gübreler de kullanılabilir. Sıvı gübreler, bitkinin hızlı bir şekilde besin maddelerine erişmesini sağlar. Genel olarak petunya bitkileri için özel olarak formüle edilen çiçek gübrelerini tercih etmelisiniz. Yavaş salınımlı gübreler. Petunya bitkisini uzun süreli bir şekilde beslemek isterseniz, yavaş salınımlı gübreler kullanabilirsiniz. Bu tür gübreler, bitkiye sürekli bir şekilde besin sağlar ve bitkinin büyümesini teşvik eder. Gübreleme işlemi yaparken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar vardır. İlk olarak, gübreleri bitkinin kök bölgesine uygulamalısınız. Gübreleri yapraklara uygulamak bitkiye zarar verebilir. Ayrıca, gübreleme sıklığını doğru ayarlamak önemlidir. Genellikle petunya bitkisi için her iki üç haftada bir gübreleme yapılması önerilir. Petunya bitkisini gübrelemek için bu ürünleri kullanarak bitkinizin sağlıklı büyümesini ve çiçeklenmesini destekleyebilirsiniz. Ancak, her bitkinin ihtiyaçları farklı olabileceğinden, gübreleme miktarını ve sıklığını bitkinizin özelliklerine göre ayarlamanız önemlidir. Bitkinin toprağının pH değeri, çevresel koşullar ve mevsimde gübreleme üzerinde etkili olabilir. Bu yüzden bitkinizi dikkatlice gözlemlemeli ve ihtiyaçlarına göre gübreleme yapmalısınız. on birinci Petunya çiçeği nasıl sulanmalı? Petunya çiçeklerinin sağlıklı bir şekilde büyümesi ve çiçeklenmesi için doğru sulama yöntemlerini uygulamak çok önemlidir. Petunya bitkisi sulamaya ihtiyaç duyar çünkü su bitkinin hayatta kalması ve metabolik fonksiyonlarını sürdürebilmesi için gereklidir. Ancak yanlış sulama yöntemleri bitkinin köklerinde çürüklük veya kurumaya neden olabilir. Öncelikle petunya bitkisini güneşli bir yerde bulundurmak önemlidir. Güneşli ortamlar petunyanın çiçeklenme sürecini teşvik eder. Ancak güneşli ortamlarda bitkinin suya daha fazla ihtiyacı olabilir.
Bu yüzden düzenli olarak sulama yapmak önemlidir. Petunyayı sularken toprağın hafif nemli olduğundan emin olun. Toprağın fazla ıslanmamasına dikkat edin çünkü petunyanın kökleri çürüyebilir. Sulama işlemi için uygun zaman sabah veya akşamüstüdür. Bu saatlerde hava daha serin olduğu için su buharlaşması daha az olur. Petunya bitkisinin alt yapraklarını sulamaktan kaçının. Sadece toprağın alt kısmına su vermek daha iyidir. Su verme işlemi bitkinin köklerini beslemek için yapılır. Sulu bir iklimde yaşıyorsanız, bitkiye düzenli olarak sulama yapmak yeterli olabilir. Ancak kurak bir iklimde yaşıyorsanız veya petunya saksıda yetişiyorsa daha sık su vermek gerekebilir. Toprak yüzeyi kuruduğunda sulama yapmanız önerilir. Unutmayın, her bitkinin su ihtiyacı farklı olabilir. Bu yüzden bitkinizin tepkilerini ve toprak nemini dikkatlice gözlemlemek önemlidir. Ayrıca, sert su kullanmaktan kaçının çünkü petunya bitkisi asidik toprakları tercih eder. İdeal pH seviyesi beş virgül sekiz ile altı virgül iki arasındadır. Petunya çiçeği için doğru sulama yöntemlerini uygulayarak bitkinin sağlıklı bir şekilde büyümesini ve çiçeklenmesini sağlayabilirsiniz. Petunya bitkisini nasıl gün boyu gölgede tutabiliriz? Petunya bitkisi, genellikle güneşli ve parlak ortamlarda iyi büyüme gösteren bir bitkidir. Ancak, aşırı sıcak hava veya güneş ışığı petunya bitkisini olumsuz etkileyebilir ve çiçeklenmesini kısaltabilir. Bitkinin çiçeklenme döneminde veya sıcak havalarda, petunya bitkisini gölgeye almak veya güneş ışığını filtrelemek önemlidir. Bunun için bitkiye uygun bir yere taşımak veya gölgelik sağlamak uygun bir seçenektir. Ayrıca, aşırı sıcak havalarda bitkiye düzenli olarak su vermek de önemlidir. Petunya bitkisini gün boyu gölgede tutmak için aşağıdaki ipuçlarına dikkat etmek faydalı olacaktır. Gölge sağlayan ağaç veya büyük bitkilerin yanına yerleştirin. Petunya bitkisini doğrudan güneş ışığından koruyan bir verandaya veya terasa yerleştirin. Gölge şemsiyelerini kullanarak bitkiyi gölgelik alanlarda koruyun. Güneşte olduğu sürece bitkiye düzenli olarak su verin. Ancak aşırı sulama yapmaktan kaçının. Bitkiye uygun bir saksı seçin ve saksının altına drenaj delikleri yaparak su birikmesini engelleyin. Petunya bitkisini nemli tutmak için yapraklarına düzenli olarak su püskürtün. Aşırı sıcak günlerde bitkiyi serin bir yere taşıyın veya gölge sağlayan bir örtü ile koruyun. Petunya bitkisini gün boyu gölgede tutmak, bitkinin çiçeklenme dönemini uzatacak ve daha sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayacaktır. Bu ipuçlarını uygulayarak, petunya bitkisinin güneşli ortamlardan zarar görmeden büyümesini sağlayabilirsiniz. Hangi gübreleri kullanmalıyım? Petunya çiçeğini gübrelemek için genel bir bitki gübresi kullanabilirsiniz. Ayrıca, Yüksek potasyum içeren çiçek gübreleri de tercih edebilirsiniz. Hangi dönemde ve nasıl gübrelemeliyim? Petunya çiçeğini bahar ve yaz aylarında gübrelemek en iyisidir. Gübrelemeyi bitki büyümeye başladığında ve çiçeklenme döneminde yapmalısınız. Sıvı gübreleri önerilen dozajda kullanabilirsiniz. Petunya çiçeğinin çiçekleri solmaya başladığında ne yapmalıyım? Çiçekleri solmaya başlayan petunyanızı gübrelemeyi düşünebilirsiniz. Bitkinizin eksik besinleri olabilir ve gübreleme çiçeklenmeyi teşvik edebilir. Ayrıca, solmuş çiçekleri düzenli olarak temizleyerek bitkiye yeni çiçeklerin gelişmesine yardımcı olabilirsiniz.